Evet. Onu da konuşalım.
Bu da MAHONİA aquifolium.
Evet. Sedefte mi etkilidir bu İbrahim Bey?
Sedefe karşı evet çok çok etkili.
Hmm.
Evet.
Evet.
Sedefe karşı etkili. Şimdi alerjinin her türünü tedavi etmek mümkün. Sedef neden ortaya çıkar? Bununla ilgili İtalyan asıllı Doktor Simoncini sedef hastalıkları ve kanser hastalıkları uzmanı, onkolog ve cilt hastalıkları uzmanı 30 sene sedef üzerine araştırma yapmış. Klinik araştırması yapmış olduğu araştırmalarda bugüne kadar deniyordu ki sedefin sebebinin kreatin denen bir protein yetersizliğinden kaynaklandığı iddia ediliyordu. 100 yıldır aynı şeyi söylüyorlar. Kreatinin denen bir protein yetersiz olursa hücre gelişimi, hücre yenilenmesi sırasında protein eksik olursa işte sedef hastalığı ortaya çıkar deniliyordu. Doktor Simoncini devrim yaptı. İtalyan asıllı. Sedefin sebebinin bağırsaktaki mantarlar olduğunu belgeledi.
Hı hı.
Bağırsaklardaki mantarlar üretmiş olduğu toksik madde bağırsakları yakıyor. Enzim oranı azalıyor. Toksik madde karaciğere geliyor. Karaciğerdeki enzim bozuyor. Deri hastalıkları ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Bunu ilk defa Doktor Simoncini belgeledi. Bu MAHONİA aquifolium bitkisinin kökünün kabuğundan biz özel bir iksirle birlikte, iksir de burada.
Nerede? Ben hemen vereyim size.
Şu öbür baştaki.
Bunu veriyorum peki.
Şimdi iksir her türlü
Buyur.
vücudu arıtıcı, temizleyici. Aloe vera jelden farklı olarak aloe vera jel bağırsakları temizler. İksir ise bütün beyinde olsun, kalpte olsun, damarlarda, pankreasta, karaciğerde yağlanmaları yok eder. Curufu, iltihabı, cerahatı, miyom, kist, nodül, yağ bezi, tümörü eritir.
Oo, çok iyi.
Yavaş yavaş.
Bu arada son bir dakikamız İbrahim Beyciğim. Bir dakikada nasıl toparlayacağız ama <laughs> ben şöyle bir şey söylemek istiyorum sevgili seyircilerimiz.
Bir dakika.
Az önce İbrahim Bey de söyledi. Bu çok önemli. Bitki var, bitki var. Muhakkak ve muhakkak klinik araştırmaları yapıldıktan sonra itibar edin. Bir de İbrahim Bey senelerini vermiş bu işe. Masanın üzerinde de görüyoruz. 3 ayrı ciltten oluşan kitap Şifalı Bitkiler ve Alternatif Tıp üzerine. Aslında bu işin bileni sevgili İbrahim Gökçek. Ekranda görüyorsunuz, telefon numaralarını arayarak daha fazla bilgi alabiliyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum İbrahim Beyciğim. Bir dahaki programda tekrar görüşürüz inşallah.
Hürmetler, saygılar. İnşallah.
Ve kısa bir aranın sonrasında Hayatınızda Sağlık programı kaldığı yerden ve tüm hızıyla devam edecek.